Bir şey fark ettim. Bir dakika. Galiba artık Hintlilerin neden koktuğunu anlayabiliyorum. Hikayeyi başa saracak olursak da şuradan geliyor. Bir süredir hayatıma safranı daha çok katmaya başladım. Biliyorsunuz ki Hintliler her yemeğine neredeyse safran koyuyor. Ve safran bayağı pahalı bir şey. Duygusal olarak insanların stresini regüle etmede ve antidepresan etkileri de varmış. Sağlık e, faydaları da yanında cabası. Manken Şevval, e, soyadını unuttum kadın gibi işte health benefitleri de yanında cabası bayağı. Hintliler safranı çok kullandığı için genelde kokuları da bir tuhaf oluyor. E, hatta çoğunlukla ırkçı söylemlere de e, neden oluyor bu koku nedeniyle de. Özellikle exchange e, öğrencisiyseniz Hintli arkadaşların mutfakta kullanım yaptığı zamanlardan uzak durmaya çalışıyorsunuz. Böyle şeyler var. Ama şimdi şimdi Hintlileri biraz anlamaya başladım. Gerçekten lezzet olarak farklı bir tat yapıyor, böyle biraz kekremsi. Ama farklı bir nüans katıyor işin içine diyebiliriz safran. Duygusal olarak pozitif etkiledi mi diye düşündüğüm zaman da yani genel olarak zaten pozitif bakmaya çalışan bir insan olduğum için bilemiyorum o konuda hani acayip bir etkisi oldu mu onu bilemiyorum. Birazcık daha tükettiğim zaman da şunu düşünmeye başladım. Çünkü vücut kokusunu da <laughs> etkilediğinden dolayı zorunlu olarak düşündüm diyelim. Vücudumuzun kokmasına neden olan şey ne? Ve bunu araştırdım. O yüzden bu videoda bunu konu alacağız. Vücudumuzun kokmasının nedeni ne? Her kokumuza sebep olan şey tam olarak ne? Çoğumuz vücut kokusu dediğimiz şey de genellikle hoş olmayan işte ve işte herkesin kendine has olan o kokuyu e, anlarız. Ve bunu aslında herkesin kendine has olan bu vücut kokusunu anlamak için bir kişiyi bir kere koklamamız yeterli oluyor. Ama aslında bu koku yani çok karmaşık bir şey. O yüzden de zaten parfüm endüstrisi bu kadar büyük meblağlarla bu parfümleri satıyor ki koku bu denli karmaşık bir şey. Kokuyu neler etkiliyor diye baktığımız zaman da genetik yapımız, yaşımız, beslenmemiz ve haliyle hijyenimiz de etkiliyor. Peki koku tam olarak ne menen bir şey? Nasıl bir şey? Nereden geliyor? Bununla ilgili yapabileceğimiz bir şey var mı iyi veya kötü <laughs> kokmak için ya da kötü koktuğumuzda durumu telafi etmek için? Ve baktığımız zaman da kokuyu üretmek için ne gerekiyor aslında? En önemlisi bu. İki tane şey gerekiyormuş.
İkisi de koltuk altı ile alakalı. Biri koltuk altımızdan salgılanan şeyler. İkincisi ise koltuk altımızın salgılarıyla beslenen bakteriler. Kokuya baktığımız zaman da en çok neyle ilişkili aslında? Bizim terimizle. Ter kokusu, terden gelen şeylerle biz kokuyu aslında daha çok birbirimizle de aslında o şekilde iletişim kuruyoruz. Ter kokusu üzerinden diyebiliriz. Vücudumuzda milyonlarca ter bezi var. Bunlar iki ana tipe ayrılıyormuş. Birinci ekrin bezler. Bunlar tüm cildimizde bulunuyor ve esas olarak su ve tuz salgılanmasını sağlıyor. İkincisi ise apokrin bezler. Bunlar da ergenlikte koltuk altımızda ve vücudumuzun diğer bölgelerinde gelişiyor. Ve bunların saldıkları ter protein ve yağlarla dolu. Tek başına bu salgılara baktığımız zaman genelde kokusuzlar ama bakteri nedeniyle bir koku özelliği salgılanıyor aslında. Kokuyu yapan şey aslında vücudumuzda yer alan bakteriler. Ve vücudumuzun neredeyse her santimetre karesi binlerce, on binlerce bakteriyle dolu. Ve genelde koltuk altımızda yaşayanlar haliyle nemli bir ortam olduğu için nemli ortamı seven bakteriler burada yaşamına devam ettirebiliyor. Burada santimetre kare başına yaklaşık bir milyon bakteri bulunuyormuş. Bu da derideki en yüksek yoğunluklardan biri ve bu mikroorganizmaların arasında korina bakteriler, stafilokoklar bakteriler ve mikrokoklar bakteriler varmış ve diğer türleri varmış bakterilerin. Bu bakteriler apokrin terindeki protein ve yağlarla besleniyor ve buradaki o yediği işte protein ve yağları da aslında kokusuz bileşikler. Onları yerken de aslında orada bir koku bileşiklerine, çok kötü kokan koku bileşiklerine dönüştürüyor. Ve bu bakterilerin çoğunlukla en kötü kokanları da kükürt içeren kimyasallar nedeniyle gelenleri ve bunlar vücut kokusuna böyle soğansı bir aroma veriyor. Yani çok baharatlı cipsi yediğimiz zaman da böyle e, uzun süre duş almazsanız vücudunuzda öyle tuhaf bir koku oluyorsa o genelde bunlardan gelebiliyor. Biraz soğansı kokmaya başladıysanız. Pringles'ın onion sour'ı yediyseniz belki bu şekilde dönüşmüş olabilir. Burada baktığımız zaman karboksilik asitler dediğimiz şeyler, bunlar da peynirimsi notaları ekliyormuş. Yani hani koku, bir parfüm aldığımız zaman alt notaları, üst notaları var ya. İşte karboksilik olanları da peynirimsi notalara ekliyormuş. Bu moleküller koltuk altından direkt havaya karışıyor ve oradan burnumuza çekiliyor. Burnumuz yakaladıktan sonra da özel reseptörler <laughs> tarafından algılanıyor aslında bu koku reseptörleri tarafından. Bu reseptörler de milyonda birden daha düşük yoğunlukta bile koku moleküllerini tanıyabilecek şekilde evrimleşmiş aslında. Peki baktığımız zaman bazı kişilerin vücut kokusu gerçekten çok ağır olabiliyor. Bazı kişilerin daha hafif bir vücut kokusu olabiliyor. Bunu belirleyen şey ne diye baktığımızda da koltuk altımızda yerleşik mikrobiyal popülasyonlara bağlıymış ve bu bezlerin onlara sağladığı besinlere. Genlerimiz de burada etkili. Hangi bileşikleri ne kadar etkileyeceğimize, orada işte alt tonu, üst tonu ne olacak, işte soğansı mı olacak, başka şekilde mi olacak, peynirimsi mi olacak, aslında bu da bunu belirliyormuş. Bu yüzden herkesin kendine özgü bir kokusu var tabii ki de. Ve vücudunun kokusunu neredeyse ortadan kaldıran bir gen varyantı varmış. Bu da Doğu Asya kökenli insanlarda yaygınmış. Kendimizde de kokuyu Ne arttırıyor, ne, çek, ne zaman daha çok terliyoruz diye baktığımız zaman da ekrin ter dediğim şey, ekrin ter oranı artıyorsa, şöyle büyüktür e, işareti oluyorsa, gerginken işte adrenalin çok salgılandığı zamanlarda bizim de vücut kokumuz e, yoğunlaşabiliyormuş. Bakteriyel bileşime baktığımız zaman, bakteriyel bileşim oradaki işte bakterilerin beslenebileceği ortamın besin çeşitliliği, besinin çokluğu, kıtlık olmaması aslında protein ve işte diğer bileşenler açısından vücut kokusunu etkileyen bir faktör olarak önümüze çıkıyor. Buradaki popülasyon ve işte popülasyonun bulabileceği yiyecek de kişiden kişiye farklılık gösteriyor. Ve ne yediğimiz bile etkili. Mesela bakınız böyle safranlı, bol yağlı, baharatlı şeyler yerseniz teriniz pek de güzel kokacağını düşünmeyiz yani. Peki vücut kokusuna nasıl başa çıkabiliriz? Burada zaten Orhan Gencebay'ın e, şeyi vardı. Metrobüste bir reklamı vardı bir deodorant markasının. Öyle yani deodorant sıkarak bu koltuk altımızı sabun ve suyla yıkamak bunda etkili olabiliyor. Ama baktığımız zaman bu koltuk altımızdaki o bakterileri ele almıştık ya. Onların çoğu derinin daha derin tabakalarında gizlendiği için hepsini ortadan kaldıramıyoruz. Deodorantlar dediğimiz şeyler de aslında bakteriyel aktiviteyi engelliyor ve kokuları sadece maskeliyor aslında. Deodorant dediğimiz şeylerse sadece ter bezlerini tıkayan küçük jel tıkaçlar oluşturarak koltuk altını kurutuyor. Bunun aslında bilimsel altyapısı birazcık böyle. Ama baktığımız zaman vücut kokusunun sadece e, bilimsel bir e, açıklamadan fazlası var. Çünkü bazı araştırmacılar mesela neyi bulmuşlar? Koltuk altı salgılarının sosyal bağları güçlendirme ve kimyasal iletişim sağlamak gibi olumlu işlevi olabileceğini, hatta insanların işte e, belli şekilde seks için partnerlerini seçerken de e, oradaki ter kokusundan da birbirini tanıyıp birbiriyle anlaşıp anlaşamayacağını anlamasının bir aslında anahtar kilidi aslında koku. Aslında değerlendirdiğimiz zaman da koku belki de insan olmanın evrimsel olarak geliştiğimiz, insan olarak adlandırdığımız şu anki bu bütünün en büyük parçalarından biri. Çünkü diğer türlü baktığımız zaman işte bu robotları mesela şu an insansızlaştırmaya çalışıyorlar. Robotların belki de en kopyalayamayacağı şey bizim herkesin kişisel parmak izi gibi olan kokuları. Çünkü robotların çoğu büyük ihtimalle <laughs> plastik kokacak yani ve her şekilde onlarla bir bağ olması, biz insanlar gibi kimyasal iletişimimizi, sözlü ve belki de bilinç altındaki iletişimimizi, birbirimizi beğenip beğenmememizi sağlayan o şeyi hiçbir zaman taklit edilemeyecek aslında. O nedenle koku çok önemli. Parfüm endüstrisinin üzerinde bu kadar paralar döndürmesinin de tabii ki sebebi de bu. Bizim biyolojik e, ayak izimiz gibi aslında. Kimle anlaşıp kimi seveceğimizi, kimden nefret edeceğimizi, kime aşık olacağımızı belirleyen en büyük anahtarlardan biri. Bu bölümde sonuna geldik. Diğer bölümde kendinize iyi bakmanız dileğiyle ben daha çok beni kokutacak olan safranlı kısırımla hayatıma devam ediyorum.
Görüşmek üzere.